Merhaba. Buda'nın çekim yasasıyla bağlantılı olan çok güzel bir sözü vardır. Ne düşünürsen düşündüğün olursun. Ne hissedersen hissettiğini çekersin. Ne hayal edersen onu yaratırsın. Sadece bu ifadeyi takip edersek belki istediğimiz her şeyi tezahür ettirebiliriz. Bakın, insanoğlunun bu dünyada yarattığı her şey bir fikirle, bir arzuyla, bir hayalle, bir hayal gücüyle başladı. Görselleştirme, hayallerinizi gerçekleştirmek, arzularınızı gerçekleştirmek ve hayatta büyük başarılar elde etmek için güçlü ve etkili bir tekniktir. Ben bu görselleştirme tekniğini son üç yıldır hayatımda sağlık, zenginlik ve başarıyı tezahür ettirmek için kullanmaya devam ediyorum. Bu videoda Joe Dispenza'nın görselleştirme ile ilgili değerli görüşlerine yer ayırdık. Videonun sonuna doğru kendinize sormanız gereken bazı önemli soruları paylaştık. Bu videodan faydalanmak ve artık hayatınızı değiştirmek için adım atmak istiyorsanız lütfen bu videoyu çok ama çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Joe Dispenza'nın bu anlattıklarını çok fazla kişi dinliyor ama aslında anlamıyor. Eğer bu cümleleri gerçekten özümseyip hayatınızda uygularsanız sadece çok az kişinin deneyimlediği mucizeleri yaşayacaksınız. İnsanlar bana genellikle ne istedikleri konusunda net olamadıklarını söylerler. Onlara söylediğim şey işi çok zorlaştırdıkları. Yeni bir gelecek vizyonu yaratma süreci hepimizin her zaman yaptığı bir şeydir. Peki nasıl? Kutuplar ve ikilikler dünyasında yaşadığımız için eksiklik, stres veya travmatik durumlar yaşadığımızda doğal olarak sahip olmadıklarımıza dayanarak istediklerimizi hayal etmeye başlarız. Örnek olarak sevmediğiniz bir işiniz varsa şu anki ve önceki işlerinizde beğenmediğiniz şeyleri gözlemler ve bir sonraki işinizde ne istediğinizi hayal edersiniz. Bu evrimsel bir süreçtir ve insanların zaman içinde değişmesinin ve gelişmesinin nedenidir. Çoğumuzun ne istediğimize dair net bir vizyonu olduğunu düşünüyorum. Ama aslında bundan korkuyoruz ve böylece gerçek zorluk rüyayı veya vizyonu doğurmaktır. Bana göre yeni bir gelecek yaratmanın önünde dört ana engel var. Mevcut gerçekliğimizden daha büyük bir vizyonun hayalini kurma zamanı geldiğinde hayatta kalma ihtiyaçlarımızı karşılamanın ilk adımının ötesini göremeyiz. Örneğin bir arabaya ihtiyacım var, faturalarımı ödemem gerekiyor gibi. Bu hayalimizi yeterince ileriye götürmek yerine dikkatimizin anlık olana odaklanmış kalmasına neden olur. Temel hayatta kalma ihtiyaçlarımızı karşılayamadığımız için yeni bir geleceğin mümkün olduğuna inanmakta güçlük çekiyoruz. O zaman neden daha büyük bir şey hayal edelim ki?
Bunun nedeni stres hormonlarından türetilen kimyasal kokteylin yakın dünyamızdaki madde ve nesnelere odaklanmamıza ve gelecekteki potansiyelleri ve olasılıkları düşünmeyi bırakmamıza neden olmasıdır. Ve böylece şüphe vizyonu tıkamaya başlar. Yaşadığımız tanıdık stres hormonları geleceğimize geçmişin merceğinden bakmamıza neden olur. Kendinizi gelecekteki en kötü durum senaryosuna hazırladınız mı? Doğamız bize hayatta kalma modundayken oluşturma üretme zamanı olmadığını, koşma, savaşma veya saklanma zamanı olduğunu öğretti. Şu an bunu aşamayacaksak neden daha büyük bir şey hayal edelim ki? Bu durgunluğa yol açar. Ne istediğimizi düşünmek, bir şeyler yazmak ve yeni bilgiler öğrenmek için zaman ayırmıyorsak neyin mümkün olduğunu nasıl bilebiliriz? Beynimizi bilgiyle doldurmuyorsak o zaman rüya gibi bir işin var olduğunu ya da beden dışı bir deneyim yaşayabileceğimizi, hastalıklarımızdan kurtulabileceğimizi ya da kronik ağrılarımızı iyileştirebileceğimizi ya da yoktan bir şey oluşturabileceğimizi bilemeyeceğiz. Ve bu nedenle olasılığın farkında bile değiliz. Bilgi ve enformasyon yaratılışın ham maddesidir. Bilginin deneyimin habercisi olduğunu söylediğimi duydunuz. Başka bir deyişle bilgi, daha büyük hayaller kurmamızı sağlayan temeldir. Ne kadar çok bilgi edinirsek, yapmaya karar verdiğimiz şeyi yapan insanlar hakkında ne kadar çok okur veya öğrenirsek, olasılığı gerçeğe dönüştürmek için o kadar çok ilham alırız. İşte olan şey, oluşturmakta olduğunuz geleceğe doğru adım atmıyorsanız, bunun mümkün olduğuna inanmıyorsunuz demektir. Hepsi bu. Sadece gerçekten olabileceğine inandığımız zaman geleceğimizle uyumlu seçimler yaparız. Bu bilinenden bilinmeyene doğru hareket etmeye başladığımız zamandır. Yaratılışın gerçeğe dönüşmesi sürecinin bu noktasında eski düşüncelerimizi, duygularımızı ve inançlarımızı incelemek kritik bir öneme sahip. Böylece bunların geçmiş deneyimlere dayandığını tam olarak anlayabiliriz. Neden? Çünkü çoğu insan geçmiş anılarının biyolojisi içinde düşünme ve hissetme eğilimindedir. Sonuç olarak bu düşünce ve duygular tutumları, tutumlar inançları, inançlar algıları ve algılar da gerçekliğimizi oluşturur. Düşüncelerimiz ve inançlarımız geçmişimizin üstü kapalı hatıralarına dayanıyorsa yeni olasılıkları kaçırma ihtimalimiz çok yüksektir. Gelecekteki bu olasılıkları görememekle kalmıyoruz, aynı zamanda beynimiz onları görecek şekilde programlanmış bile değil. Dolayısıyla bu süreçte edindiğimiz bilgi bilincin ayak izleri haline gelir ve yeni şekillerde düşünmenin, hissetmenin ham maddeleri olarak hizmet eder.
Bu düşünce esasen beynimizi yeniden yapılandırdığımız, sinapsların yeni modeller ve kombinasyonlarda ateşlenmesine neden olduğumuz nörolojik bir inşa sürecini başlatır. Beynimizi farklı veya yeni bir şekilde çalıştırdığımızda kelimenin tam anlamıyla fikrimizi değiştiriyoruz. Bunun nedeni nörobilime göre zihnin hareket halindeki beyin olmasıdır. Yeni şekillerde düşündüğümüzde beynin yaratıcı merkezi olan ön lobu çalıştırmaya başlarız. Mesela şu soruları sorduğumuzda: harika bir işe sahip olmak nasıl bir şey olurdu? Sevgi dolu bir ilişki yaratmak için kim olmam gerekiyor? Dünyayı dolaşmak için ne yapmam gerekiyor? Frontal lobumuz beyne sinyaller gönderir, mevcut sinir ağlarını seçer. İnsanların sadece çok az bir kısmı böylesine yüksek bir duyguya hayatlarında yer açacak ve böylece gelecek vizyonlarından ilham alacak. O anda biyolojik açıdan bakıldığında beyinleri ve bedenleri geçmişte yaşamaktan gelecekte yaşamaya geçer. Düşünceler beynin, duygular vücudun söz dağarcığı olduğundan ve nasıl düşündüğünüz ve hissettiğinizle ilgili bir var olma durumu yarattığından dolayı bir kez bu yeni varoluş durumuna geçtiklerinde artan bir duyguyla birleşen açık bir niyet vermeye başlar. Beden gelecekte mümkün olanın tadına varır. Yeni bir olasılığı benimsemeye başladığımızda genellikle hedeflerimizi yazmaya ve hangi seçimleri yapmamız gerektiğine karar vermeye başlarız. Daha sonra düşüncelerimizi gözden geçirmeye ve göstereceğimiz davranışları düşünmeye ve prova etmeye başlarız. Sadece hangi eylemleri yapacağımızı düşünmek ve gözden geçirmek doğal olarak deneyimlere yol açar ve deneyimler bir kez yaşanmaya başladığında duygusal durumları oluşturur. Bu süreç, benliği biyolojik olarak değiştirmeye başlayan bu yeni, yükseltilmiş duygusal durumları oluşturmanın tutarlı sürecidir. Böylece eski benliğimizden yeni benliğimize geçmiş oluruz. Bu videonun yorum cümlesi şu şekilde. Arzularımı elde etmenin mutluluğuyla duygularımı yükseltiyorum, çekim gücüm artıyor.